Tüm dünyanın adeta bir pembe dizi takip eder gibi takip ettiği A B D'li aktör Johnny Depp ile eski eşi Amber Heard'ün davası ve dava süreci gelişmeleri tüm heyecanıyla devam ediyor. Davada adı geçirilen, geçtiğimiz yıllarda Heard ile aşk yaşayan SpaceX ve Tesla'nın C E O'su Elon Musk, sessizliğini bozarak ikili hakkında konuştu. iki bin on bir yılında birlikte rol aldıkları The Rum Diary filminin setinde aşk yaşamaya başlayan Johnny Depp ve kendisinden yirmi üç yaş küçük Amber Heard'ün ilişkileri önce nikah masasına, ardından da Hollywood'un en uzun süreli hukuk savaşına uzandı. Johnny Depp'in eski karısı Amber Heard'a karşı açtığı, A B D'nin Virginia eyaletinin Fairfax şehrinde görülen davanın altıncı ve son haftası da geride kaldı. elli sekiz yaşındaki aktör, davanın bitmesinden birkaç gün önce tanık kürsüsüne çıktı. Doğrudan ifadesi bittikten sonra çapraz sorgusuna başlanan Depp'in, eski eşi Amber Heard ve aktris ile o dönem aşk yaşayan SpaceX ve Tesla'nın C E O'su Elon Musk hakkında attığı mesajlar ortaya çıktı. Bakalım Musk'ın cesareti var mı? Depp'in mesajlarından bazıları, Amber için bir gram merhamet, korku veya herhangi bir duygum yok. Mücadele etmek istediği için çok mutluyum. Sert bir duvara çarpacak. Bu zavallıyı hayatımdan atmak için sabırsızlanıyorum. Tek dileğim, karmanın devreye girmesi ve Amber'ın nefesini ondan alması. Üzgünüm dostum. Ama artık vazgeçmeyeceğim. Bakalım Musk'ın cesareti var mı? Benimle yüz yüze görüşsün, ona daha önce hiç görmediği şeyleri göstereceğim cümlelerini içeriyor. Aktörün, Elon Musk'ın cinsel organını keseceğini söylediği ve Amber Heard'ın zengin erkek avcısı, düşük seviyeli, ucuz kadın olarak bahsettiği mesajları da jüriye gösterildi. Depp, bu mesajları neden gönderdiğine dair ifade vererek, şöyle konuştu: korkunç eylemlerle ve yapmadığınız şeylerle suçlandığınızda, Amber Heard ve ekibi tarafından sürekli olarak sizinle ilgili dünyaya yayılan çok çirkin şeyler olduğunda, bir insan olarak çok ama çok fazla öfkelenmeye eğiliminiz oluyor. Dışarı çıkıp birini incitecek kadar değil, ya da mobilyaları kırıp dökecek kadar değil ama kızıyorsunuz, bu kişinin bunu neden yaptığını merak ediyorsunuz. Yani evet, çok kızgındım, yedi milyon dolar B A yumuşak G I Ş L A D I M, Heard ise, daha öncesinde Depp'ten boşandıktan sonra tazminat olarak aldığı üç beş milyon dolarını A C L U, Amerikan İnsan Hakları Birliği isimli kuruluşa bağışlayacağını açıkladı ve aktörün parasını istemediğini söyledi. Ünlü isim, iki bin on sekiz yılında bir televizyon programında, yedi milyon doların yarısını A C L U'ya yarısını da Los Angeles Çocuk Hastanesi'ne bağışladım ifadelerini kullandı. iki bin yirmide de Depp ile yaşanan anlaşmazlık sebebiyle İngiltere'de görülen duruşmada yemin edip, paranın tamamını bağışladığını belirtti. Ancak aktris, mahkemede bu sözlerini yalanlayacak ifadelere yer vererek, hayır kurumlarına verdiği sözleri henüz yerine getirmediğini söyledi ve, çünkü Johnny bana elli milyon dolarlık dava açtı dedi. Elon Musk'ın hayırsever katkıları vardı. Depp'in avukatı Camille Vasquez, çapraz sorgu sırasında Heard'ün adına kimsenin bağışta bulunup bulunmadığını sorduğunda, aktris şu cevabı verdi, o sırada erkek arkadaşım olan Elon'un yaptığı kendi hayırsever katkıları vardı. iki bin on yedide benim adıma her iki kuruma da beş yüz bin dolar bağış yaptı, böylece Musk'ın, Heard için toplamda bir milyon dolar bağışladığı ortaya çıktı. Bunun üzerine Vasquez, Heard'ü, anlaşmada verilen paranın bir kısmını kendisine saklamak istediği için Musk'ı iki hayır kurumuna ödeyeceği ücretin bir kısmını ödemesini sağlamakla suçladı. Daha önce Musk'ın bağışlarının taahhüdünün bir parçası olmadığını söyleyen Heard, bu konuda çok yanılıyorsun dedi. Depp'in ekibi ise Heard'ü, hayatının performansını sergilemekle suçlayarak şu ifadeleri kullandı, Bayan Heard'ün hikayeleri yeni ve uygun ayrıntılar üretmeye devam ederken, Bay Depp'in hatıraları, ilk iddialarının ortaya atılmasından bu yana geçen altı acılı yıl boyunca tamamen aynı kaldı. Jüri karar verecek, altı hafta süren yorucu duruşmalardan sonra, Cuma günü on dört elli yedide müzakereye başlandı. iki saatlik bir tartışmanın ardından karara varamayan jüri, hafta sonu arası verdi. Salı günü saat dokuzda tekrar toplanacak olan jürinin, önümüzdeki hafta bir karara varması bekleniyor. otuz altı yaşındaki Heard'ün, iki bin on sekizde ismini vermese de birebir tarifiyle eski kocası Johnny Depp'ten bahsettiği, Depp tarafından şiddete uğradığını anlatan ve Washington Post gazetesinde yayınlanan bir yazıda, elli sekiz yaşındaki aktöre iftira atılıp atmadığına karar verecek olan yedi jüri üyesi, ayrıca Heard'ün milyonlarca dolar tazminat ödemesi gerekip gerekmediğini de belirleyecek. Tazminat cezası verilmemesi mümkün, Heard'ün hukuk ekibine yakın bir kaynak, jürinin her ikisi tarafından da ikna olmama ve ne Depp, ne de Heard tazminat ödenmemesine karar verme olasılığının da bulunduğunu açıkladı. Depp'in sözcülerinden biri de, tazminata jüri karar verir ve evet, tazminat cezası verilmemesi mümkündür ifadelerini kullanarak bunu onayladı. Eğer Amber Heard suçlu bulunmazsa, yasal ücretlerinin maliyetini Depp'ten geri alma hakkına sahip olacak. Kaynaklar, bu miktarın daha sonra bir yargıç tarafından belirleneceğini söyledi, caydırıcı bir etkisi olacak. Ceza avukatı ve eski Kaliforniya yargıcı Halim Dhanidina'nın söylediklerine göre ise, davayı Depp kazanırsa, bunun diğer aile içi şiddet kurbanlarını konuşmaktan vazgeçirecek bir caydırıcı etkisi olacak. Dhanidina, bir iftira davası başarılı olduğunda, bunun mağdurların, kurumlara veya güce sahip kişilere karşı seslerini yükseltme konusunda caydırıcı bir etkisi olur, çünkü dünyanın başlarına yıkılacağını düşünürler dedi.
Böyle bir dünya yaratmak istemiyoruz, eski yargıç, bu sözlerine ek olarak, ancak insanların doğru olmadığını bilseler bile istediklerini söyleyebileceklerini hissettikleri bir dünyada yaratmak istemiyoruz ifadelerini de kullandı. Halim Danidina, karar, her ne olursa olsun, öyle ya da böyle iki taraf için de caydırıcı bir etkiye sahip olacak şeklinde konuştu. Hapis cezası riski yok, Depp ile on beş ay evli kalan Aquaman oyuncusu Amber Heard'ün, cezai bir suçlamayla karşı karşıya olmadığı için hapis cezası alma riski bulunmuyor. Ancak kaybetmesi halinde, eski eşi Johnny Depp yüklü miktarda tazminat ödeyecek. İkisi de inanılmaz, tüm bunların ardından Elon Musk, eski sevgilisi Amber Heard ve Johnny Depp arasındaki duruşmaların bitip, kararın jüriye bırakılmasının ardından ikili hakkında konuşarak, sessizliğini bozdu. Musk, Cuma günü M I T araştırma bilimcisi ve podcast yayıncısı Lex Fridman'ın, Johnny Depp ile Amber Heard arasındaki davadan çıkarımlarım, bir şöhret, bazıları için, fena bir uyuşturucudur. İki psikiyatristler ve avukatların becerileri, büyük ölçüde değişiyor. Üç milyonlarca insana yalan söylemek, bazı insanların yapabileceği bir şeydir. Dört aşk karışık olabilir. Beş büyük bir bardak alkol ifadelerini içeren bir tweetine cevap vererek, şöyle yazdı, umarım ikisi de hayatlarına devam eder. En iyi dönemlerinde olduklarında ikisi de inanılmaz insanlar, ilişkileri kısa sürdü. Musk ve Heard, aktris iki bin on altıda Depp'ten ayrıldıktan sonra aşk yaşamıştı. iki bin on yedide ayrılmalarının ardından tekrar bir araya gelmişlerdi ancak ilişkileri kısa sürmüştü. Davada daha önce de adı geçen elli yaşındaki Musk'ın ifade vermeye geleceği söylentileri yayılsa da, sonrasında ünlü ismin davaya karışmayacağı ortaya çıkmıştı.